yedinci Osmanlı Padişahı ikinci Mehmed, yirmi bir yaşında İstanbul'u fethettiğinde yüzyıllardır birçok hükümdarın hayallerini kurduğu büyük bir unvana ulaşmıştı. Dünya tarihçileri bu sıra dışı zaferden sonra onu kadim hükümdarlarla kıyasladılar. İskender ya da bir Sezar. En çok hangisine benziyordu? Kuşkusuz hepsinin önemli meziyetleri vardı. Fakat hiçbiri İstanbul'un Fatihi kadar çok yönlü değildi. O, cephede korkusuz bir savaşçı, masa başında bir taktisyendi. Medrese odasında bir entelektüel, kalemi eline aldığındaysa hisli bir romantikti. Atını ufuklara sürerken yorulmak bilmeyen bir aksiyon adamı, Batı karşısında kompleksiz bir doğulu, sağlam itikatlı ve taassuptan uzak bir mümindi. Kararlılık ve azim, irade ve cesaret onun ruhunda cem olmuş gibiydi adeta. Askeri bir dahi, büyük bir diplomattı. İslam coğrafyasını tahrip eden büyük Haçlı istilaları on üçüncü yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar son bulduysa, bunun temel sebebi Osmanlı kalkanının Avrupa'ya yerleşmesiydi. Bu da kartal bakışlı Fatih'in ufkuydu. La Grande Aquila morto. Büyük Kartal öldü. Onun vefat ettiğini İtalya'ya haber veren Venedik elçisi mektubunda bu yakıştırmayı kullanmıştı. Evet, o Osmanlı ufkunun büyük kartalıydı. Fatih Sultan Mehmed, Büyük Kartal.